Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Vahit, kassadinscreed ve bugünkü videomuzda mid lane'de Smolder oynayacağız. Son zamanlarda Challenger'lar midde sürekli Smolder oynuyor ve Smolder'ın değişik bir build'i var. Normal şartlar altında evet cam biçenli, işte kritik normal bir build'i var. Evet ama size şöyle söyleyeyim. Shojin'li, maskeli, AP'msi bir Smolder build'i var arkadaşlar. Bunu da yapıyorlar. Ben de size bunları göstereceğim ve ben de ilk defa deneyeceğim. Bir tane video izledim, öğrenmeye çalıştım. Sizlere şimdi göstereceğim. Öncelikle şöyle, karakter tamamen late game şampiyonu. Normalde teleport alıp işte ayağa çabuk rünüyle girip bu şekilde sadece farm yapıp late'i bekliyorsunuz. Olay bu zaten. Karşımda 900k Irelia var.
Altıda tokava.
Irelia ve Kha'Zix olduğu için bu arada böyle bunlar yani üstüme atlayıp kesebilir. Erken oyunda Irelia beni kesebilir diye bitkinlik aldım. Ama hani bitkinlik değil de teleport alıp olay aslında farm yapmak. Ya bitkinliği de güzel bir şekilde kullanırız diye düşünüyorum. Aldık bakalım. Smolder'la sürekli yük kasacağız Q ile. Olayımız zaten böyle Q ile baya baya yük kasıp late game'de güçlü olmak. Shojin'le, maskeyle falan inanılmaz hasarlar çıkarıp oynamaya çalışacağız. Yani mid lane'de çok bir şey bakmaya çalışmıyoruz, öyle diyeyim. Hani çok güçlü değil yani, kim olursa olsun karşımda. Hani gelip kesme muhabbetim yok ama işte yine düz vuruşlarımızla adamları dürtmemiz vesaire vesaire gerekir. Tamamen late game yani şu alt rünlerdeki küçük canı biri hani late game'de güçlü olan can olarak aldım. Full artı full stack kasıyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Sürekli stack kasmalı. Böyle 30 dakikada 300 yük yapmaya falan çalışacağız. Şimdi arkadaşlar skill'lerimizi 3 kere W'ye verip koridoru ittirmeye yönelik yetenek geliştirmesi yapıyoruz. 3 kere W, sonra Q maxlıyoruz. Sonra E'ye dönüyoruz. Haberiniz olsun. Bu paşa da zaten 2 level olduktan sonra bayağı agresif oynar bana karşı. O yüzden bayağı dikkat edelim. W'muzu, E'mizde falan defansif oynamaya çalışacağız. Şimdi bu adam her zaman üstüme atlayabilir. Minyonlara dikkat edeceğiz. Ganklere dikkat edeceğiz. Tamamen farm yapıp takıma destek amaçlı oynayacağız. Güzel. Ayağı çabuk güzel ama isterseniz yani Meteor'da alabilirsiniz. Yani Meteor'un olayı da işte adamları W ile dürterken daha fazla hasar vurmak. Doran yüzüğü falan W'dan fazla vurmanızı sağlıyor zaten. Ben bu adam çok can yenilediği için çok fazla üstüne falan gitmeyeceğim. Bakalım ya Challenger'lar nasıl oynamış Smolder'ı. Ben de deneyeceğim. Elimden geleni yapacağım. Keyifli seyirler şimdiden arkadaşlar. Let's go. Yan kanalda da bir sürü videolar var. Editsiz bir Kog'Maw videosu atmışım. Mükemmel ya. Kesin izlemeniz lazım o Kog'Maw'ı. Mid lane'de Kog'Maw oynarsınız o videodan sonra. Gerçekten güzel, haberiniz olsun yani. Şöyle W ile alacağım burayı. Hiç yaklaşmıyorum. Bakın W çok fazla vuruyor. Adama da vurabilirim ama bu çok can yeniliyor diye çok adamla işim yok. Gerçekten farm'a oynuyorum yani. Şimdi Jarvan yukarı tarafta, Kha'Zix aşağıda bana gank atabilir. Dikkat edelim. Kha'Zix de yukarıdaymış. Şöyle W atıp topa doğru koşacağım. Belki buralardan bir şeyler çıkarız. Flash. Ah. Ah yani. Yetişirsem.
Tamam. Yani onu şey için attım. Hani yavaşlasın adamı keseyim kafasına attım. Aa, Q ile yük alamadım ya. Yani garanti kill'e oynamak istedim birazcık. Hemen buradan top bot lane'e geri gideceğim. Ay mid lane'e beynim niye yandı benim ya? Oğlum ben beyinsiz miyim? Farmlarımızı almamız lazım. Burası çok tehlikeli. İrelia gelebilir. Bize buradan yükselmesin İrelia'cam. Hemen uça uça gidelim. Şunu sanırım yetişemeyeceğiz. Yak. Adamsın lan. Helal olsun. Aldım lan kanonu. Ya çok merak ediyorum nasıl olacak. Ben ilk defa deniyorum bu build'i arkadaşlar. Çok görüyordum. Merak ediyordum nasıl oluyor falan diye. Hani gerçekten Doran yüzüğüyle bot lane'de de başlanıyor işte. Doran yüzüğü meteor alıp koridoru ittirmeye, adamları dürtmeye falan oynuyorsun. Hani bu şekilde W ile adama çalışıyorsun. İşte mananı doldurup sürekli uzaktan W W W muhabbeti. Bunu da beraber ilk defa deniyor olacağız yani. Ben bilmiyorum nasıl olacağını. Mid'den şey çıkarken böyle üstünden geçin bu arada, haberiniz olsun. Devam. Ya bir sürü build'i var. Gözyaşı alırsın, üçlü kuvvet alır, Shojin alırsın, maskeyi sonra alırsın. Şu an ben size sadece Shojin çift maske, Jak'Sho böyle 4000 canlı mükemmel bir şey yapacağım. Üçlü kuvvet de alıyorlar bu build'de ilk eşya. Öyle Shojin'e gidiyorlar. Ben üçlü kuvvet almayacağım. Direkt Shojin maskelerle gideceğim. Yani şu an böyle oynuyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Artık Q'yu fullleyeceğiz. Haberimiz olsun. Bitkinliğimiz yok. Kill almak için adamı yavaşlatmaya attık yukarıda. Bakalım bakalım bakalım. Şöyle bir W patlattık buraya ya. Çok dikkatli oynuyoruz arkadaşlar. Adam ben gank attığım için, top lane'e gittiğim için bir kasmış. 6 level olmuş. Şöyle bir çok güzel. Stacklerimizi alıyoruz. Çıkalım buradan. Ne zaman güçleniyordu hatırlamıyorum ya Q'larımız. Bu arada burada bot lane'e çok güzel roam atarız. Vurur mu? Ne diyorsun ya? Nereden vurdu oğlum öyle? Çok iyi lan. O shutdown varmış adamda. Shutdown alsaydım aşırı iyi olurdu bu arada. Mid lane'i burada bıraktık. Bot lane'i ittirmeye yardımcı olalım. Sonra yolumuza bakalım. Heh, geliştirdik. Ben de hatırlamıyorum. Videosu çektim de ne zaman gelişiyordu, ne oluyordu hiç hatırlayamadım yani. Ne zamanmış lan? Heh, 25 stack olmuşuz. İlk geliştirmeyi yaptık. 125 ve 225'te diğer geliştirmeleri alacağız. Bu arada hani bu dediğim muhabbetin olayı tamamen bu yani. Geliştirmeleri alıp bu şekilde güçlenmeye bakıyoruz. Yani late'de iyicene güçleniyoruz. Şu an Q'm alan vuruyor arkadaşlar. Yani Q attığımda patlama etkisi oluyor. Bir sonrakisinde arkaya sekecek. Daha sonrasında ise arkadaşlar daha fazla sekiyordu galiba. Beraber görürüz yani. Şöyle minyonları beraber alın bu arada. Bak iki yük bir anda aldım. Haberiniz olsun. Ha, sonuncusunda gerçek hasar veriyormuş. Ve düşük canda adamları tekliyor direkt. Tamam. Bir an ben de karıştırdım. Yani oynamadığım için şampiyonu <laughs> çok bilmiyorum yani. Tek kasmaya devam. 36 yükümüz var. Bot lane'e roam atmamız lazım. 1 milyon rakan var. Yani sadece 1 milyon rakan olsa keşke problem. Şöyle arka minyonlara WQ atıyoruz. Haberiniz olsun. 3. minyon sekti ama sıkıntı yok. Bota gitmeye devam. Bot lane fena yeniliyor. Bot lane'e giden 1 milyon rakan var. Prenses Xayah bunun da ismi. Bunlara yardım edelim böyle.
Düz vuruş. Aa, bir can kaldı ya. Exhaust'u bu şekilde atmak da biraz sakıncalı. Exhaust'u daha çok yavaşlatmaya atıyorum ben. Keşke TP alsaymışım. Yok, onu kesemeyeceğiz. Yani normalde midde farm yapıyor olmam lazım da arkadaşlar. Yani bu çocuklar bu kadar ezik gibi yenildiği için anlamadım. Sinirlendim şu an. Mid'e geri gidelim. Ya burada benim sıkıntım şu, bir bitkinliğimi harcadım. Adam yavaşlasın diye atıyorum yani. Yavaşlasın daha fazla vurayım diye. Bu ilk attığım güzeldi de bu attığım kötü oldu. Öyle diyeyim. Yani ve mid lane'den çok fazla farm ve şeyi kaybettim ama yapacak bir şey yok. Bot lane'e yardım etmek zorundayız. Sadece bitkinliğimi ikinci defa kötü kullandığım için biraz rahatsız oldum. Çünkü ölebiliriz yani. Ha, sıkıntı yok. Şöyle WQ direkt tek atıyoruz koridora. Mükemmel ötesi. Q atmaya devam. Şimdi az sonra Shojin bitecek. Shojin'de güçleneceğiz. Shojin inanılmaz iyi. Yani Q'muzla direkt Shojin'i tamamen çalıştırıyor olacağız. Shojin'in muhabbeti de hani 4 tane yetenekli hasar vermek ya da düz vuruşlarla beraber minyonlar da sayılıyor. Direkt %12 fazla vurmanızı sağlıyor ama uzak menzillerde %9 oluyor. Ya bu fazla vurma muhabbetini maskeyle de kullanacağız. Fena değil. Yani iyi durumdayız da işte bot lane çok yeniliyor. Top lane aşırı sıkıntı gibi. Nasıl kazanacağız oyunu bilmem. Yani late game'de bir canavara dönüştüğümde belki taşırım. Göreceğiz. Canavara dönüşeceğiz çünkü, öyle diyeyim yani. Nerede acaba? Bayağı yavaşlattım onu ya. Aldın onu be. Adamsın lan sen. Evinden aldı bu arada. Dikkat etsinler. SS var. Kasmaya devam. 69 yükümüz var. Hadi bakalım ne olacak late'de. Ya bot lane'e gitmek istemiyorum artık da. Bot lane'de savaşmaktan sıkılmadı mı ya? Şöyle WQ attık arkaya. Bunları da Q ile alacağız. Beraber alamadım. Bir can kaldı da. Ya bot lane'e hiç gidesim yok. Gitmemem lazım da. Ulti atsın TF deneyelim diyeceğim de mid lane'i kaybedeceğiz. Tamam, mid'e geri gittim. Yapacak bir şey yok. Ya farm yapamıyorum bota gitmekten. Ward varmış. Bota gidemezdik zaten ya. Bu paşa da farm yapmaktan var ya. Flash'i var, flash'i. Yaptım bir şekil ya. Adamsın. 1 milyon rakan ne yapıyorsun lan? Beynim yandı benim. Ya bir şey olmaz bana. Keseriz de bunları. Aa, ne kadar kötü attım ultiyi ya.
Ya düşüncem biraz daha farklıydı. Keşke yukarı doğru atsaydım ultiyi. Neyse. Bir tık daha farm yapmam lazım ya. Şu an base'e gidebilecek durumda değilim pek. Kaçalım buradan ya. Adamlar çok agresif oynuyor ve bizi tokatlar. Çok güzel lan. Q ile bayağı yük aldım. Q'la böyle bu arada fazla yük almaya bakın arkadaşlar. Bu arada videoya like patlatmayı unutmayın. Haberiniz olsun. Yapıştırın like'ları. Bizim maske almamız lazım. Normalde direkt bekleme süresi ayakkabısı sarıyor da erken oyunda işte Q daha fazla atmak için, yani daha fazla stack yapmak için falan, hareket hızı koruman için falan ayakkabıyı erken tamamlıyorsunuz normalde. Bizim paramız yettiği için bu şekilde oynadık. Haberiniz olsun. Bu maç çok zor ama ya. Arkadaşlar çok zor ya. Bu Xayah falan hani bilmiyorum, late game'deki durumumuza bakacağız yani. Çok güçlü olacağımı biliyorum da maçı kazanabilir miyim? Hiç bilmiyorum. Siz tetikte kalın. Ben elimden geleni yapacağım. Şöyle beraber alalım bunları. Şimdi maske aldık arkadaşlar. Yeteneklerimiz hem AP'den güçleniyor hem de genel yüzde olarak güçleniyoruz. Haberiniz olsun. Bu arada yani Xayah buradaysa sıkıntı. Yani midi biri korusun. Ama silence yedim, ben oynayamadım. Al onu da be. Ya Rakan o kadar yürüyorsun ki kanka. Hadi. Adamsın lan sen. Onu da kesersen süper. İyi, mid lane'i de kaybetmedik. Toptan devam edeyim. Çok dikkatli oynamaya çalışıyorum da. Q'muzu da stacklerini 133 yapmışız. Güzel. 225'te son yüke geliyoruz. Bildiğin execute edeceğiz. Tahsiller efekti oluyor daha sonrasında. Ben ayakkabımı alayım. Skill spamlamalı oynayacağız. Bekleme süresi ayakkabısı alıyoruz bu arada arkadaşlar. Devam. Şimdi Vadi Yaran ve maske iki eşyayı da alacağız. Şu an ya bu maske eşyalarıyla benim 2K fazla 3K 4K canım olacak. Ve hani olay şu. Vadi Yaran aldığınızda %10 fazla vuruyorsunuz takım savaşında 5 saniye geçince. Maskeden de birikiyor %6. Şu da birikiyor %12. Ama %8'e kadar birikiyor menzilli olduğu için falan. Az daha hasar vurma muhabbeti var. Çok ilgimi çekti benim bu ya. O yüzden yapıyorum. Şöyle paso Q atmaya devam. Paso Q atıyoruz. Valla en son bu şampiyon çıktığında videosunu çektim arkadaşlar. Hani pek bilmem yani. Ama şu ana kadar ne yalan söyleyeyim hoşuma gitti yani. Güzel. 148 yükümüz var. 148 çok iyi. Farm yapmayı bırakmayacağız. Artık E vereceğiz. En son W fullüyoruz. Haberiniz olsun. Bu arada yani 2 saniye topa doğru çıktım. Öldünüz ya. Aldım onu. Oynadıkça açılacağım ama bir tık daha iyi oynarım zamanla. Bu adamı nasıl kovalayacağız abi? İyi bari.
Çok iyi be. Koru beni. Adamsın lan sen, ölmemem çok iyi oldu ya. Oğlum bu maçın kaderi benim elimde ha. Hiç ölmememiz lazım. Direkt base'e gitmem gerekiyor. Rakan falan burada Cho'Gath'le beraber. Ejder'e de gelelim. Bu ejderler çok önemli. Ölmezsek tamam. Çok iyiyiz arkadaşlar. Vadi yarını aldık. 2600 canım var şimdilik. Farm yapmaya devam edelim. 162 stack var. Bu kadar fight'lı ortamda yine iyi farm yapıp kasmışız. Yani oynarız onu istiyorsa. Da zor gibi, Rakan'la kesemeyiz ya. What? Yani TF ölmemesi lazım daha fazla. Yani bilmiyorum aga. Aa, kanatlarım. Şunu al, şunu al. Aldın onu, aldın. Tam sende o. Adamsın, onu da aldın. Adamsınız. Ya bir tık şampiyona alışmam lazım ya. Farkındayım. Bir iki misplay tarzı oynuyorum. Yani ejderi bilmiyorum ne yapacağız. Öyle giremeyiz. Kadim bacak bacak üstüne atmışım, oyun oynuyorum ben de ya. Burası zor. Rakan doğdu da. Deneriz aslında diyeceğim de bilmiyorum. Bence Cho'Gath var. Smite atılmaz Cho'Gath varken. TP'm de yok. Bitkinliği de şu ana kadar çok iyi kullanmadık. Keşke TP alsaymışım. Neyse. Salacağız bunu ya. Aga. Güzel güzel fight burası bu arada. Burası güzel fight. Güzel fight, güzel fight. Oynarız, oynarız, oynarız. Tamam. Yavaş oynayalım ya. Ben şöyle W ile W ile dürteyim adamları. Çok önde kalmayayım. Exhaust direkt atabiliriz aslında. Çok iyisin be. Anasını sattığımının nasıl... Gerçekten exhaust yerine TP almalıydık maçta. Ya ejderi nasıl kaçırdık baba ya? Şu an çok üzüldüm bu ejderi kaçırdığımıza. Tamam ya. Çok iyi. Ben takım için buradayım, merak etmeyin. Yani ejderleri alıp böyle late game'de iyice canavar olmak istiyorum aynı zamanda ama zor ya. Bilmiyorum, bu ejderi kaçırmamak lazım. Neyse, moral bozmadan devam. Kazanırız abi. Bot lane kulesini oynayacağım biraz. Sonra ikinci maskeyi alacağım. Ama şimdi siz gelip böyle direkt bu şekilde oynayamayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Yani hani kolay değil oynaması Smolder'ı. Ben bayağı dikkatli bir şekilde hani adamla oynarken bakın sürekli menzilimi koruyorum. Bütün şeyde de korudum yani.
Aa, bizimki gelmiş. Ben size konuşurken çok iyi be. Burada bir dikkatim dağıldı bir an <laughs> ama okey, iyiyiz. Tamam. Bakmayın canım çok yüksek, o yüzden çok dayanıklıyım arkadaşlar. Gameplay efsane, çok hoşuma gitti genel şampiyon. Yani Urgot birebir de ölmeseydi iyiydi. Ben bu arada riskli bir yerdeyim. Hemen kuleyi aldım, buradan çıkış vakti. Tamam, bir sonraki maske gitti. Bu saatten sonra Jak'Sho. Yani adam tank kasıyor yani benim izlediğim adam. Ama ilk eşya üçlü kuvvet alıp da bu build'in aynısını yapıp son eşya Jak'Sho veya farklı bir tank eşyası alabilirsiniz. Benim kameram kaymış. Çok özür dilerim. Pardon ya, yeni fark ettim. İnşallah çok uzun süredir öyle değildi. Ay affedersiniz de yani. Ben kamera falan... Ya kamera mamera bir şeyler bakıyordum. İki kişi üstüme flash attı ya.
Tamam kardeşim.
Beynim kaydı abi. Adam bir de ya iğrençsiniz abi ya. Yemin ediyorum iğrençsiniz. Bu maçı çok fena taşıyacağım. Çok sinirliyim, öyle diyeyim yani. Çok sinirlendim şu hareketlerine. Beni kesemeyecekler zaten de. Ya olayımız zaten maskelerden şunlardan stacklenip Q'muzun da stackleriyle beraber güçlenip oynamak. Daha fazla hasar eşyasına gerek yok demek istiyorum yani. Dum. Daha. Şu an çok sinirliyim. Tryhard oynayacağım. Tamam, artık Q'larımız yakıyor. Şu an adamlar istediği kadar hani kassın tank olsun, onları yakarak öldüreceğiz yani. Ben burada tek kalmayayım. Kaçalım buradan, farm yapmaya devam. Al baba bunu ya. Atlasanıza baba adama. Aa, adamı ne güzel yemledim üstüme. Vallahi uyuyor takım. Vallahi mid lane'i ittirip Dragon'a oynayacağız. Kimse gözükmüyor karşı takımdan. Burada hain bir pusu var sanırım. Mid'i ittirmemiz lazım bence. Aha, çok güzel lan. Ultiyi attık ama sıkıntı var mı? Oo! Abi yetişin şunlara. Aa, sıçtık. Burayı benle oynasın biri. Yok yok. Ters açıda ben inanmıyorum. Yok yok. Arkaya sektireceğim. Abi yardım edin şuraya. Bir garip oynuyorlar. Elim
Camera sounds so fun. Can we go now?
ya çok şero gibi oynuyorlar ya. Ama bu daha benim yani ilk oyunlarımdan biri olarak bakıyorum. İleride ya düşünsenize bu çarı böyle adamlar 20 maç 30 maç oynuyor yani, anladınız mı? Hani baksanıza Q'larım nasıl vuruyor ya. Fight'larda full böyle full.
Full böyle yani fightlarda. Tamam ben şu an canım çok az. Abi zayıflamışsın ama mekanik olarak. Ben geri zekalıyım ya. Adama ulti atarken flash atmaya çalıştım. Full ciddiyet, fokus devam. Fokusum kaçtı, o yüzden hata yaptım, kusura bakmayın ya. Ya bu fightlara son vermeliyiz bu arada. Of ne güzel ya. Ölmeden sadece Q atın abi arkadan. Ejderi kapmışlar. Çok iyiymiş bu çar ya. Bende kalın, bende kalın, bende kalın. Bak Kha'Zix tamam, nice. İyi, izole değiliz. Çok güzel vuruyorum. Çok iyi vuruyorum ya. Bende kalın. Yat lan. Korkmadan vurmaya devam. Ne vuruyor çar oğlum? Bu deli oğlum bu çar. Oğlum bu build'i kesin yapın ha. Oynayın arkadaşlar. Bilen çok fena oynar. Bu benim ilk maçım oğlum. Neymiş bu? Late'e kalırsa kazanma ihtimalleri yok. Çok vuruyorum. Stackleniyor bütün eşyalar falan. Bilmiyorum, yakıyordur. Bilmiyorum, çok iyiymiş ya. Ama late'e kalması şart maçın. 30 dakikada 300 şey yük. Tam söz verdiğim gibi bu arada. Maçın başında öyle demiştim. Cho'Gath doğmuş, Rakan doğmuş, Irelia TP atabilir. Ama biz burayı seriden ittirelim. Sonra da buradan kaçalım. Tamam, Rakan Paşa gözüküyor. Biz şimdi Jak'Sho'yu aldık. Şu an Jak'Sho ile beraber yani canım artacak, armor MR'ım artacak. Bu da 5 saniye içinde stacklenip savaşı sonuna kadar 130 armor MR'ımı arttırıyor olacak. O yüzden bayağı iyi. Kanka yok, sen bu kadar kolay ölemezsin bu arada bana. What the fuck? Bu ne oğlum benim hasarım? Dur lan, ne oldu? Öldüğünüz 2 saniye boş bıraktım.
Oh, I hope you weren't nice. And I.
Yok kanka, siz oraya giremiyorum. Nice. Oğlum köpek gibi tankım lan. Jak'Sho falan da çalışıyor. Ben bu videoyu çok önceden <laughs> yapmalıymışım. Arkadaşlar son eşya kara balta aldım. Yani son eşya üçlü kuvvet almak istemedim. Armorlarını kırarız. Gerçek hasar da vuruyorum. Ağırlıklı AD'ye vuruyorum ama AP'ye de çok vuruyorum. Ya bilmiyorum, son eşyayı düşünemedim. Normalde bu build'in içinde ilk eşya üçlü kuvvet alıp aynen Jak'Sho'lu böyle bitiriyorlar da. Ya aslında bir koruyucu melek falan da alabilirdik yani. Karabalta da iyi ama gerek var mı tartışılır ya Karabalta'ya. Koruyucu melek abi son eşya, aynen. Son eşyanın olayı koruyucu melektir ya.
Baba. Ben normal bir çar değilim bak, söyleyeyim size. Olay tamamen Q. Gelin bakayım size buradan Q atayım. At lan flash üstüme sıkıyorsa. Gel gel. Gelin gelin. Ne yapıyor acaba? Paşam. Sekti üstüne, kusura bakma ha. Hı hı. Yok. Öyle rahat giremiyorum ama iyi vurdum adamlara. Ne diyorsun ya? Al lan bunu da. Ben korkmam ki. Ne diyorsun ya? Tamam. Tam Q atıyordum. Daha ultimi kullanmamışım bu arada. Ben bayılarak oynadım bu şampiyonu. Sadece oynarken birazcık öğrendim arkadaşlar. Hani bu build'ini olsun, oynanışını olsun. O yüzden hani bir hatam olduysa ki oldu, kusura bakmayın. Onun haricinde son eşya bence karabaltaya gerek yok. Ya zaten true damage falan da vuruyoruz bunlarda. Bir koruyucu melek iyi olurdu. Arkadaşlar maç sonunda 61k hasar vurmuşuz bu arada. Girdiğim ürünler de bu şekildeydi. Oyun içinde zaten gösterdim sizlere. Kamera durumu için özür diliyorum ama genel olarak video efsane, şampiyon efsane, anlatamam size. Bu ne oğlum ya? Ama ben izlediğim kadarıyla hani pozisyon almasını falan iyi bildiğim için çarı, menzili falan. Hani onu kullanaraktan late'e kaldım yani. Yoksa sizi yerler yerler. Bunu çok dikkatli oynayın oynarsanız. Şimdilik benden bu kadar. Like ve abone atmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. Şu 300 bin abone yapın kanalı artık ya. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Öptüm çok. Görüşürüz.